Ha, ne oldu ya? Eyvah, alarm ötüyor. Bebek kardeşim uyanmadan alarmı kapatmalıyım. Ay kapatamadım. Kapatamadım. Oh be, kapattım sonunda. Ay tuvaletim geldi, tuvaletim geldi. Aa, bunlar da ne böyle? Bir sürü kutu var burada. <gasps> Kıyafetlerimiz nerede? Kıyafetlerimiz yok. Anne, anne uyanır mısın? Bir elbiselerimizi almış. Kızım kızım uyumuyorum ki, buradayım işte. Gel de göstereyim. Bak hiç kıyafetimiz kalmamış. Kızım ben size yeni kıyafetler aldım. İşte bak burada. <gasps> Anne ne kadar çok paket var burada. Ben ablamı uyandırayım. Abla, abla uyan. Ay ne oluyor kardeşim? Abla bak. Bakayım. <gasps> Mor, pembe, mavi, ne kadar çok paket var burada. Anne ben şu pembeliği alayım lütfen lütfen. Hayır o pembeli benim. Hayır benim. Ben açacağım. Oo anneciğim ne kadar çok şey almışsın böyle. Hadi elbiselerimizi koyalım. Bu pembe takıma bayıldım anneciğim. Ay anne bunu da bu tarafa asalım. Ay bu kıyafetleri giymek için sabırsızlanıyorum anneciğim. Burada bir takım daha var. Ay bu etek de çok güzelmiş. Çantalar var burada. Çantalar. Anne ne kadar çok ay bu maske burada kalsın. Yine bir çanta. Yine bir çanta daha. Ay gözlükler. Buraya da koyabiliriz gözlükleri. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Şimdi sırada mor paket var. Mor paketi de açalım hadi. Kardeşim dur, onu ben açacağım. Ay çok güzel kıyafetler var. İyi ki yeni kıyafetler almış annem bize. Hop. Toka da burada kalsın. Bu da diğer takım. Ay ne kadar güzel etek. Bu okul formasına benziyor aynı. Çantalar, bir sürü çanta var. Bir maske daha. Ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı. Çantaları da böyle koyalım. Ay abla baksana, uzay macerası kıyafetleri. <laughs> Uzay macerası mı? Çok komiksin kardeşim. Ay bunlar da çok güzelmiş ablacığım. Pantolonu, üstü, şapkası. Burada bir takım daha var. Pantolonu, üstü, şapkası, pantolonu. Burada bir takım daha var. Üstler. Tişört. Tamam. Ay çanta burada kaldı. Abla ayakkabılar. Yine bir gözlük.
Yine bir gözlük daha ablacığım. Hep gözlük çıkıyor ya buradan. Ayakkabı. Ayakkabı. Çanta. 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 Aa, burada bir oyun kutusu var. Onu böyle buraya koyalım. Aa, burada bir gizli bir kese var. Bu çantaları böyle koyalım mı ablacığım sehpanın üstüne? Şuraya da koyabiliriz. Gözlüğümüzü de buraya. İşte bir paket daha kaldı. Yerimiz kalmadı. Nereye koyacağız? Dur, buluruz buluruz. Ay, bu takıma bayıldım. Her şey çok güzel ablacığım. Ayakkabı. Ay, kaskı burada. Ayakkabı. Ayakkabı. Gözlük. Ay, maske. Yine bir kask daha. Yine bir kask daha. Çanta. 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 Bu kıyafetleri nereye koyacağız ablacığım ya? Bak burada yeni bir takım daha var, turunculu. Bir adet de kaykay. O halde bu takımı şöyle yapalım. Çünkü yerimiz kalmadı. Bu burada. Bu da böyle. Ay, bu şapkayı geri asalım. Kaskla ihtiyacımız olursa buradan alırız. Çantayı da geri astık mı? Ay ablacığım, ben hemen bir tane denemek istiyorum. Hangi takımı denesem acaba? Ben şu eteği giyeceğim. Sonra üstünü giyeceğim. Bir de bunu takacağım. Bakayım kendime. Ay, dünya güzeli oldum ablacığım. Bunu böyle buraya kaldırabiliriz. Hop. Ben de şimdi kendime yeni bir kıyafet seçeyim. Ben de bu eteği giyeceğim. Bu üstü giyeceğim. Ve bu şapkayı takacağım. Nasıl oldum? Harika oldun ablacığım. Çok güzel oldun. Ben de çok beğendim. Ay kızlar, uyuyakalmışım. Bakayım size. İkiniz de prenses gibi olmuşsunuz. Ben de bir şeyler denemek istiyorum. Anne, bunlar çocuk kıyafeti. Olsun olsun, bana da olur, bir şey olmaz. Tamam tamam, hadi deneyeyim ben de bir tane bir şey.
Şu pantolon. Ve bu üst. Kızlar bana bakın. Anne ne kadar güzel oldun. Genç anne oldun. <laughs> Dur bir dakika, daha gözlüğümü takmadım. Oo, bu gözlükler bana çok yakıştı kızlar. Ay anne ben de beğendim. Ama ben ayakkabımı değiştirmedim acaba. Hangi ayakkabıyı seçsem? Burada bir sürü ayakkabı var. İşte bunlar tam bana göre. Bakayım. Evet evet, bunu giyeyim. Yanağıma da bir tane makyaj yapacağım. Dudak makyajı. Bakın dövme yaptırdım. Aa, çok güzel oldu. Harika yakıştı kardeşim. Peki burada ne var? Burada bir oyun var. Hadi oynayalım. Tamam kızlar, ben size öğreteyim. Ay beni de bekleyin. Çekeyim. Önce bunu açıyoruz. Burası kalemiz. Yok artık, buraya gizli bebekleri koyacağız. Geri kapanmadı bu. Ne yapacağız? Anne yatağımızın üstünde kocaman bir oyuncak oldu. Ben onu kaldırırım. Anne okula geç kalacağız. Evet evet. Okula geç kalacağız. Dur çanta bulalım bir tane kendimize. Ben kendime bir çanta seçeyim. Buna bayıldım. Baksana tam benim kıyafetime göre. Ama çantamı bir kontrol edeyim. Aa, makyaj malzemesi var çantamda. Bu kolye çok yakıştı bana. Bir kolye daha. Ruj mu? Pembe simli bakayım. Çok güzel oldum. Bu da gözlerime. İnanmıyorum, pembiş pembiş çok güzel oldu. Ama ben sana kitaplarımı koyacağım. Hadi kardeşim sen de ana sınıfına geç kalacaksın. Ay tamam ablacığım, dur çanta beğeniyorum kendime. Ay bu kedili çanta sanki tam bana göre. Ben bir çantama bakayım ablacığım. Ben akıllı bir kız olduğum için benim hemen kitabım çıktı. Ay kolye de çok güzelmiş. Oy bir de gözlük. Tamam. Çantamı alabilirim. Ben de kitaplarımı dolduracağım. Hadi kardeşim. Anneciğim görüşürüz. Lütfen dağınıklıkları sen topla. Biz okula gidiyoruz. Bay bay. Görüşürüz kızlar. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Sonuna kadar izleyenler Esra abla sonuna kadar izledik yazabilir miyim? Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.